Alo.
Efendim Duru.
Ben geldim ama seni göremiyorum.
Ben gelemiyorum.
Nasıl yani? Şimdi mi belli oldu?
Evet, şimdi oldu. Üzgünüm.
İyi tamam, sorun değil. Biz başka zaman gideriz seninle sergiye.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ha. O zaman biz seninle bir şeyler yapalım. Aa. Tuna?
Dışarıdayım. Duru? Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç, ben öyle fotoğraf falan çekiyordum.
Ha, fotoğraf için geldim. Yoksa öyle beni takip ettiğinden falan değil yani.
Aa. Ne münasebet canım, ben niye seni takip edeyim ki? Sana kolay gelsin, ben gidiyorum.
Kırıldı şimdi bu. Ne yapacağız ki biz?
Hı hı. Bravo. Az önce tarihi bir heykeli kırdım.
Tarih mi?
Evet, tarihiydi.
Yani bilmiyorum, sen ne yapmam gerektiğini söyle. Ben zararı neyse öderim. Bir şekilde karşılarım. Birbirine taksak böyle yapıştırsak falan olmaz mı?
Aa, Japon yapıştırıcısı alıp geleyim bir koşu. Tık tık yapıştıralım hemen.
Ya tamam, şakanın sırası değil şu an. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yani ben zararı neyse karşılarım. Bir şekilde öderim. Sen bana ne yapacağımı söyle.
Tamam canım, ödersin, karşılarsın, param var, anladık onu, sakin.
O yüzden demiyorum.
E ne yüzden ya? Nasıl düzelteceksin ya? Ben paranın hiçbir hatayı telafi ettiğini falan görmedim bu hayatta. Yani ağlayan bir çocuğu falan susturmaz mesela. Kırık bir kalbe de iyi gelmez.
Tamam, affedersin. Ne yapacağımı söyle.
Ben değil, sen söyleyeceksin. Suçlu olan sensin yani.
Yani bir molaya ne dersin?
Bir mola. Bu şey mi böyle çıkma teklifi gibi bir mola mı?
Hayır tabii ki öyle bir şey değil. Seveceğini düşündüğüm bir sergi var. İstersen gel.
Güzel. 5 dakikaya geliyorum bak, buradan kımıldama. Hiçbir yere ayrılma, üstümü değiştirip geliyorum. Fotoğraf çekmek falan da yok. Kal orada.
Burayı çok seviyorum. Çok huzurlu bir yer.
Evet. Buram buram tarih ve sanat kokuyor.
Yani bu yüzden mimarlığı seçtim.
Evet, aslında böyle tarih ve sanatın iç içe geçtiği şeylere bayılıyorum yani, çekiliyorum.
Neden renovasyon yaptığında belli oldu. Sen daha afişin karşısında böyleysen biz sergiden kolay kolay çıkamayacağız anlaşılan.
Sen gir, ben gelmiyorum.
Sebep?
Sebep? Sebep hoşuma gitmedi.
Ne gördün de hoşuna gitmedi acaba? Ya sadece Macit amcanın koleksiyonu bile yeter. Çok özel parçaları topluyor.
İyi, sen gir o zaman, keyfine bak, tamam mı? Hoşça kal.
Ya sen istedin diye gelmedik mi? Ne oldu, kaçıyor musun yoksa?
Ya sen niye geliyorsun ki? Gir Macit amcanın şahane koleksiyonunu gör işte.
Anlaşıldı.
Ne?
Sen o tiplerdensin değil mi?
Hangi tiplerden?
Zenginlerden, zenginlikten, parayla ilgili olan her şeyden nefret eden tiplerden.
Ha öyle.
Bak, Macit amca sanattan anlayan çok iyi bir iş insanıdır. İnan bana o olmasaydı böyle sergiler de olmazdı. Yani bunu bir düşün istersen.
Öyle mi? Çok mu seviyorsun bakayım sen Macit amcanı?
Evet, çok seviyorum. Hatta çocukluktan beri tanırım.
İyi güzel. Sen istediğin gibi sevmeye devam et. Ama şunu sakın unutma. Sanat böyle zenginler olduğu için değil, sanatçılar olduğu için var.
Pekala, sloganı da attığına göre ben artık seni eve bırakabilirim diye düşünüyorum.
Eve değil, işe döneceğim.
Ne fark eder? Ya kusura bakma, ben öyle önden yargılar gibi oldum. Sonuçta seni tanımıyorum. Sadece Melike Hanım'ın dediği kadar biliyorum.
Evet. Ben en iyisi sana kısa bir özet geçeyim. Ben Melike ablanın hapishaneden bir arkadaşının oğluyum.
Ne?
Duydum. Ben de orada doğdum. İçeride. Orada büyüdüm. Hatta annem hala orada.
Hapishanede.
Evet. Melike abla da benim oradaki kurtarıcı meleğimdi.
Nasıl yani?
Ben orada küçük bir çocukken, böyle kafayı yemek üzereyken hep öyle güzel ilgilendi ki benimle. Böyle sarıp sarmaladı, koruyup kolladı. Ve durmadan bir şeyler öğretti bana. Durmadan. Onun kızı dışarıdaydı. Ben orada yanı başında. Birbirimize sarıldık biz. Yani öyle abla dediğime bakma. Annedir Melike. Hem de en şahanesinden. Öğrendin işte kimmiş Tuna. Öyle zenginler falan değil yani benim derdim. Başka bir dünyaya doğdum ben. Orada bizim çok başka dertlerimiz vardı. Ancak yaşayan bilir işte. Neyse. Bir daha beni görmek istemezsen anlarım Duru. Kahve için de teşekkürler ayrıca. Heykeli asla telafi etmedi, haberin olsun. Ama güzeldi. Hoşça kal.